Merhaba sevgili izleyiciler, Baştan Sona Sağlık Haberleriyle bugün de yine karşınızdayız. Yaşam süresi uzadı ama maalesef ileri yaş rahatsızlıkları da arttı. İnsanlar artık yaşları ilerlese de sağlıklı ve zinde olmak istiyorlar.
Bütün ömrümüz boyunca özellikle bacağımızın altındaki kalça eklemi gibi, diz eklemi gibi eklemlerimiz bütün yükümüzü ömür boyunca taşırlar. Doğal olarak ortalama yaş arttıkça buna binen yükler de artar kalçalarımıza ve dizlerimize. Ve tabiri caizse amortisör görevi gören, arabalardaki amortisör görevi gören kıkırdaklarımız yavaş yavaş artık eski fonksiyonlarını göremez veya daha zor görür hale gelirler. Ve aşınma başlar. Biz buna hani halk arasında kireçlenme, tıpta da osteoartroz veya artrit diyoruz.
Günümüzde oldukça yaygınlaşan kireçlenme, kıkırdağın aşınması sonucu meydana geliyor.
Kireçlenme aslında halk arasında kireçlenme denen olgu tamamen mekanik kökenli bir problemdir. O kıkırdağın aşınması ve buna bağlı olarak eklemlerin verdiği cevaptır. Bu cevapta eklemlerin şişmesi, içerisindeki sıvı miktarının azalması veya artması. Artık kıkırdak o kadar hasar görüyor ki kıkırdak kalmaz, altındaki kemik ortaya çıkar, kemik kemik ile temas eder.
Fazla kilolar kireçlenmeye sebep olabiliyor. Önlem alabilmek adına hareket halinde olmak ve beslenmeye dikkat etmek gerekiyor.
Bu aşamaya gelinceye kadar yapılacak çok fazla şey var. Birincisi tabii ki günümüzün büyük problemi obezite. Olabildiğince bu obeziteden uzak durmaya çalışmak lazım. Tabii ben burada bu işin uzmanı değilim. Ama söylememiz gereken bir şey var ki ne kadar çok yükümüz olursa, ne kadar çok ağır olursak eklemlerimiz o kadar hızlı aşınır. Burada aktiviteleri üst düzeyde tutabiliyor olmamız lazım. Tabii Covid dönemlerinde bu işler çok zor. Ama mutlaka ev içerisinde bile bazı egzersizlerle bu işleri belli seviyede tutmak mutlaka şart.
Kireçlenmenin önüne geçebilmek için futbol ve basketbol gibi sporları dozunda yapmak gerekiyor. Yüzme ise en ideal spor olarak görülüyor.
Spor tabii ki sağlığa yararlıdır ama her şeyin dozu. Bir şeyin dozunu, iyi şeylerin de dozunu artırırsanız kötü hale gelebiliyorlar. Dolayısıyla özellikle kontak sporlar dediğimiz futbol gibi, basketbol gibi, hatta daha ötesi olan sporları dozunda yapmazsanız eğer bu sefer size zararlı hale gelebiliyorlar. Kontak sporlardan uzak duracağız. Ama özellikle yürüme gibi, yüzme gibi, bisiklet gibi, özellikle düz yolda bisiklet. Yokuştaki bisikletlerden çok hoşlanmıyoruz çünkü o diz kapaklarına özellikle çok yük bindiriyor. Ama yüzme en ideal spordur ve en ideal rehabilitasyon metodudur. Çünkü bir dirence karşı, tatlı bir dirence karşı yaparız bu egzersizi.
Dünyada teknoloji ilerliyor sevgili izleyiciler. İşte özellikle diz protezi ve kalça protezi ameliyatlarında kullanılan robotik cerrahi artık Türkiye'de de kullanılıyor.
Biraz önce kireçlenmeden bahsetmiştim. Kireçlenmenin son aşaması, evre dört dediğimiz aşama, kıkırdağın kalmadığı, artık kemiğin kemikle temas ettiği dönem oluyor. Burada artık fiziksel tedaviler, ilaç tedavileri, gerek ağızdan gerek enjeksiyon tarzında yapılan tedaviler yetersiz hale gelmiş oluyor. Bu dönemde yapılacak şeyler, tedavi metotları artroplastiler.
Bizim artroplasti dediğimiz protez cerrahileri, yani yapay eklemler. Çoğunlukla da kalça ve diz eklemlerinde uyguluyoruz bunları. Günümüz teknolojisinde bu protezler hakikaten çok başarılılar. Üst düzey teknoloji içeriyorlar. Ömürleri çok yüksek ve aşınma oranları oldukça düşük.
Yöntem uygulanmadan önce hastanın gerekli tüm tetkikleri yapılıyor. Robotik cerrahi merkezinden gelen planlama hekimler tarafından hastaya göre revize edilerek robota yükleniyor.
Hastayı değerlendiriyoruz. Hastanın röntgenleri, tomografileri çekiliyor. Bu tomografileri bunların merkezlerine gönderiliyor. Merkezlerinde bir planlama geliyor elimize. Bu planlama üzerinden bir miktar da biz oynama yapıyoruz çoğunlukla. Çünkü her şeyi robot yapmıyor. Kimi hasta var bir miktar içeride koymanız gerekiyor. Kimi hasta var biraz yukarıda koymanız gerekiyor. Burada cerrahın tecrübesi çok önemli. Cerrahın planlaması çok önemli. Ondan sonra bu planlamayı biz robota yüklüyoruz. Robot ameliyat sırasında bu planlamaya göre gerek kemik kesilerini, gerek kemiksel hazırlıkları yapmamızı sağlıyor.
İlerleyen teknoloji sayesinde robotik cerrahi yöntemiyle yapılan bir protez herhangi bir komplikasyonla karşılaşılmaması halinde uzun yıllar hastanın yaşamını kolaylaştırabiliyor.
yüz hastayı ameliyat etsek doksanın üzeri, doksan ikisi, doksan üçü, doksan beşi kimi çalışmalara göre yirmi yıla ulaşıyor. Hatta bugünün teknolojisiyle şunu diyebiliyoruz biz. Bir protez, iyi yapılmış bir protez, iyi uygulanan bir protez otuz yıla ulaşır. Aksi bir komplikasyonla karşılaşmamak kaydıyla.
Robotik cerrahi uygulaması için yaşla ilgili herhangi bir alt sınır bulunmuyor. Hekimler tarafından incelenen tetkikler işlemin gerçekleştirilmesinde belirleyici rol oynuyor.
Eskiden biz hastalara şöyle derdik: idare edebildiğiniz kadar idare edin. Böyle bir altmış beş yaş gibi böyle çok bilimsel olmayan bir kafamızda bir yaş vardı. altmış beş yaşına kadar bekletmeye çalışırdık hastayı. Fakat bu artık geçerliliğini yitirmiş bir yaklaşım. Çünkü bir, ne kadar ömrümüz olduğunu kimse bilmiyor. Artı herkes konforlu bir hayat istiyor. Yaşı ne olursa olsun. Tabii ki bazen hakikaten çok kötü durumlar oluyor. Çok genç hastaları da yapmak zorunda kalabiliyoruz. Ama istemiyoruz bunu. İstemesek de yapmak zorunda kalabiliyoruz. Dolayısıyla bugünkü gelinen teknolojiyle yaş için bir alt sınır, tam anlamıyla şu yaşın altında yapılmaz diyebileceğimiz bir alt sınır yok.
Robotik cerrahi sayesinde ameliyat süresi kısalmıyor belki ama iyileşme süresi kısalıyor sevgili izleyiciler.
Robotik işlemler bir miktar ameliyat süresini uzatıyor. Ama bu önemli bir tartışma konusu. Özellikle belli bir tecrübe kazandıktan sonra bu uzamış olan ameliyat süresinin çok büyük bir dezavantajı yok. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Yani on beş dakika, yarım saat, hadi bir saat ameliyatın uzaması bir müddet sonra, yirmi sene sonra, on beş sene sonra aklınıza bile gelmiyor. Önemli olan o protezin yirmi yıllık, otuz yıllık olabilir olmasını sağlamaya çalışmak.
Ömrünü uzatmak yani.
Ömrünü uzatmak, evet. İyileşme sürecine de pozitif katkısını olduğunu gösteren yayınlar var. Ameliyattan sonra zaten çok hızlı bir şekilde rehabilitasyon sürecine başlanıyor. Hemen ameliyatın ertesi günü veya o akşamı ayağa kaldırılıyor. Herhangi bir komplikasyonla karşılaşılmamışsa eğer hastanın yük vermesine izin veriliyor. Hareketler başlanıyor. Diz için zaten hemen rehabilitasyon başlanıyor. Hastalar genellikle çok uzun artık hastanelerde yatmıyorlar. iki ya da üçüncü günde taburcu ediliyorlar. Ve kalça eklemi için konuşuyorum. Bir buçuk ay belli kısıtlı hareketlerimiz vardır. Bir buçuk ay sonunda Hemen her şeyi yapabilir hale geliyorlar.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de baştan sona sağlık haberlerimizin sonuna geldik. Eğer soru ve görüşlerinizi bize iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.